Merhabalar, YouTube Shorts videosu, Instagram, Facebook Reels videosunu yapay zeka ile nasıl hazırlayabilirsiniz onu göstereceğim. Tabii bu daha basit bir düzeyde anlatım olacak. Detaylı Smart Short kullanım videomu sizler için daha sonra hazırlayacağım. Smart Short nedir? Fiyatı ne kadar? O ve kaç video çekebilirsiniz? Ha, kaç video hakkınız var aylık? Onunla ilgili planlarla ilgili birkaç bir şey aktaracağım size. Arkadaşlar, pricing kısmında şöyle ücretini görürsünüz. Basic Edition kıs aylık on dokuz dolar, Expert Edition otuz dokuz dolar, Pro'da altmış dokuz dolar. Tabi yıllık çevirdiğiniz zaman yüzde otuz kadar bir indirimi var. Diyelim ki aylık abone oldunuz. Ee, Basic Edition'da ilk plan, en basit planı aylık yirmi tane video hazırlama, short videosu hazırlama hakkınız var. Ee, otuz dokuz dolara elli video. Pro'da ise yüz video hakkınız var. Şöyle örnek yaptığım bir tane videoyu size göstermek istiyorum. Güney Kore'nin lezzet durağı diye. Tabi yazıyı ben girdim. İster yazıyı girersiniz, o sizler için bir video hazırlar ya da tek tuşla hiçbir konu belirlemeden e, random deyip tamamen yapay zekanın sizler için hazırlamasını isteyebilirsiniz. Bakın ben kendim girdim yazıyı. Tabi yazıda birkaç yerde hata yaptım. Birinci, ikinci, üçüncü diye maddelendirmede.
Eğer klasik lezzetlerden sıkıldıysanız ve farklı tatlar denemek istiyorsanız ya da yolunuz Güney Kore'ye düşecekse mutlaka bu lezzetlerden tadın. Birinci kimchi, bir Kore turşusu ve hemen her yemeğin yanında servis ediyor ve tüketiyorlar. Genellikle Çin lahanası ve Kore turpundan yapılıyor. İkinci bibimbap, günün her öğünü tüketilen doyurucu ve lezzetli atıştırmalık, yumurta, et, pilav ve sebze ile yapılıyor. Sıcak kaselerde servis edilen bu yemeğin acılı versiyonu da acı severlerin mutlaka denemesi gereken lezzetlerden.
Gördüğünüz gibi arkadaşlar, sizler için yapay zeka bunu hazırlıyor. Diyelim ki şöyle, diyelim ki konuyu siz belirlemeyeceksiniz. Sadece yapmanız gereken şöyle e, dili seçmek. Birçok dilde desteği var. Türkçeyi seçtim ben. Şuradan geliyorum arkadaşlar. Scary Stories, yani korku videoları, Random Stories, e, Story. E, bu tamamen artık e, kendi kafasına göre bir video üretiyor. Motivasyonel video gibi şöyle gördüğünüz gibi kategorileri mevcut. Ben şöyle bir tane, pardon. Arkadaşlar geliyorsunuz. Bu arada seçiyorsunuz kategoriyi. Seçtikten sonra generate dediğiniz zaman dediğiniz zaman bu e, yapay zeka sizler için videoyu hazırlıyor kısa bir sürede ve sunuyor. Dediğim gibi arkadaşlar, en basit planı aylık plan e, on dokuz dolar. E, bence biraz pahalı. Biraz derken pahalı geldi bana açıkçası ama e, hiçbir fikrim yok. Hızlı bir şekilde short hazırlamak istiyorum diyenler için e, iyi bir uygulama.